Değerli izleyenler merhaba. Paliolarımızda bulunan Go pakette ve HL pakette mevcut gösterge ışık ayar düğmesinin bozulması, bulunamaması. Bozulduğu zaman eğer bundan çıkma falan bulamıyorsanız bu göstergelerin şuraların komple aydınlatma şiddetini ayarlıyor. Nasıl çözüm bulacağınız ile ilgili olacak. Şu gördüğünüz mavili sarılı ve yeşilli sarılı olan iki kablomuzdan araya ekstradan bir kablo kesip köprü yaparak çözümü sağlıyoruz. Şuraları bantlayacağım. İşlemi tamamlayacağım. Bantla köprü bağlantılarımızı kapattım. Gösterge ayar tuşumuzu iki tane yıldız vidası var. Bunları sıkıp yerine takacağım. Gördüğünüz gibi tüm ışıklarımız sabit. Bu işlemi yaptıktan sonra eksiltme veya azaltma yapamıyorsunuz. Böyle bir handikapı var. Sabit, en fazla şiddeti verecek şekilde ayarlı kalıyor.